Çekiyor.
Son video ama. Ama koşmayın koşmayın.
Orada, sen orada dur, koşu dur. Evet değerli izleyenler.
Güzel, güzel bir koşuydu.
Bu değerli köpeğimiz Heri. Heri dişi olmakla beraber
Katil köpek.
bütün erkek köpekleri peşinden koşturan çok çekici bir köpek.
Bir de manyak bir şey.
<laughs>
İkinci kattan aşağı atlayıp adamı ısırıyor. Ona söylesene.
Yok. O tür kötü şeyler damat adaylarını etkileyebilir. Bas bir daha kapansın güzel.
Nereye atacağım?
Fotoğraf çektiğin yere.